Kurban Bayramı'na sayılı günler kala Yozgat'taki kurban pazarlarında beklenen hareketlilik henüz yaşanmadı.
Abi pazarda canlılık yok. Müşteride alım gücü yok. Talep yok. Yani çadır sayısı çok az. Ya benim 6 malım vardı. 4'ünü sattım. 2 tane kaldı işte. Olan mal bu. Abi 150 ile 130 arası gidiyor işte ya ortalama.
4 hayvanım vardı. İkisini sattım, ikisi kaldı. Hayvanlarım bunlar. Beyaz bir ton geliyor, öbürü 800 kilo geliyor. Bu Türkiye birincisi. Yakında inşallah Avrupa birincisi, sonra da dünya birincisi olacağız. Hayvanlarımız bunlar. Müşterilerimizi bekliyoruz inşallah. Pazarda durum normal gidiyor yani ne yüksek ne düşük, orta. Hayvan fazla yok, yoğunluk da yok. Hayvan da az, yoğunluk da az.
Emmoğlu geçen sene buna bakarak biraz daha iyiydi. Kimse yok. Ya bu millet kurban kesmiyor ya da bilmiyorum yani. Şu millete bak. Kimse yok. Satıcı perişan. Yem fiyatları yüksek. Hele rezilliğimize bak. Yozgat'taki hayvan pazarının rezilliğine bak.
Bırak ne 125'i? Düzgün alacağın parayı söyle hemşerim ya.
Emmi 110 lira malım hayırlı olsun.
Yok, yok, zarar eder kardeş. Zarar eder. Ne zarar ediyor? Sermayeyle ne zarar ediyorsun ki İsmail abi?
110 lira malın hayırlı olsun.
La 110 lira la hayırlı olsun ya. Konuşma. Tamam bırak bırak. Hayırlı tamam. La bırak vermez.